Oğlum bu ne lan? Abi ne yaptın sen bunu böyle? Abi. Bir, iki. Merhaba sevgili dostlar, efsane bir videoyla karşınızdayız. Sizlere söz vermiştik. Yorumlarda bu arabayı modifiye edin dediniz. Biz de bugün bu arabayı modifiye edeceğiz. Tanıyamayacağınız bir hale getireceğiz arkadaşlar. Kardeşlerim yanında Mami'nin gönlünü almıştık. Kameralarını yedik ama çok büyük bir sürpriz yaptık.
Çok şükür.
Bunlar da bana öyle bir destek verecek ki İslam abiyle beraber bu arabayı tanıyamayacağınız bir hale getireceğiz. Bu videoda araba modifiyesi var. O kısım İslam abide. Sonrasında yaptıktan sonra Mami ile kapışacağız. Sağlam bir iddia olacak ortada. Sonra arka arkaya bağlayıp çekiştireceğiz.
Bir şey... Sen bana çok güzel arabayla geleceğim dedin. Bu mu araba?
Abi senin eline bir tane böyle normal çelik versek bile sen öyle bir araba yaparsın ki baştan yaparsın ya.
Benim araba full çelik.
Mami'nin arabasını gördünüz.
Al sana araba.
Abi oha! Sana teşekkür ediyorum öncelikle. Ben önce çok korkuttum. Başka araba gösterdin, yanlış araba gibi. Sonradan benim arabayı görünce çok mutlu oldum.
El freni indiremiyor, el frenini indiremiyor.
Kornaya basabiliyor muyum? Dur bakayım kornaya basap.
Arabayı sürecek de.
Kornaya bas bakayım. Aa kornaya basıyor.
Girişimizi gördünüz biraz önce. El frenini öyle bir çekmişim ki Emre arabayı kaçıracak, el frenini indiremiyor.
Dur ben yardım edeyim sana.
Ha, evet.
Bir dakika.
Aa, evet.
Abi teşkilat mı kurdunuz gene bana İslam abi, ne oluyor burada ya? Sıfır aldım lastiği, sıfır.
Tamam onların hepsini atacağız. Yeniden jant lastik yapacağız ya arabaya.
He, ayı mı var lan bunun içinde? Emre sen misin?
Ee, ne bileyim yatacak yer yoktu, burayı buldum.
Oğlum ne ara girdin? Bundan daha koyacak mı benim arabaya?
Abi senin araban offroad arabası değil ki ya.
Mami'nin arabasını ortadan ikiye kessek, dinle.
Dinliyorum.
Arka tarafı römork olarak benim arabaya taksak, arka pikap yerli Mami'nin.
Benim arabaya dokunma kanka.
Bu benim arabaya takılmıyormuş. Kardeşin için arabanın yarısını vereceğim, römork şeklinde arkaya bağlayacağım.
Yarısını önünü ne yapayım ben?
Gider gezersin. Abi bundan da takacağım benim arabaya. Aslında ben nasıl bir araba hayal ediyorum biliyor musun?
Nasıl araba?
Bak benim hayal ettiğim araba burada şimdi. Senin hayalin nasıl göster?
Şurada var.
Yok.
Evet arkadaşlar, eski malzeme geri döndü. tunikpeugeot nokta com diye bir sitemiz vardı eskiden. Sefa da eski günlerimi bana böyle hatırlatmak için bunu getirdi. Dedi ki bunu bana yap. Bu ne? Peugeot'u bıraktınız, bunu mu aldınız?
Yemin ettim. Ee,
Haydi görüşürüz.
İslam abi. Bu niye geri geri gidiyor? Abi, abi bu geri geri gidiyor. Abi, abi bu geri geri gidiyor İslam abi. Abi bunun ileri vitesi nere?
yok mu? Biz ayakları yapmayız abi.
Durduramıyor. Arabaya çarptı.
Al! Arabanın şeyini kırdın, al! Al arabanın farını kırdın, al!
Lan bunun ikisi de kırık.
Ee?
Abi ben niye kırdın abi soğuğu?
Ne bileyim herkes buluyordu, ben de buldum.
Anarya vitesine niye attın sen onu?
Ben mi attım?
Abi makinayı durduramadık ki. Kontrolden çıktı. Lan oğlum, lan oğlum.
Bu cam, cam, man hepsi değişecek.
Ya senin arabanın başına gelenler bunun başına gelsin istemiyorum ya. Abi.
Tamam abi.
Ananı sikeyim, kalkıyorsun
Kaldır abi.
Şimdi kafanı kalk, kalk, kalk,
Bir, iki, üç olmadı.
Lan, lan sarı dolar, sarı dolar, sarı dolar.
Üç, üç.
Ananı Olacak.
Bu arada İslam'a teşekkür ederim. Burada da bunda Sefa'nın arabası için de teşekkür edeceğimizi düşünüyorum. Biz niye öpüşüp duruyoruz?
Bilmiyorum.
Bu arada belki biraz şey gibiyiz.
Yok yok.
Kızanımızda gibiyiz.
Olmaz olmaz. Bana da sürpriz olsun, ben gidiyorum. Zaten ben burada durursam bunlar beni sinirlendirmek için arabayı paramparça. Abi manyak bunlar, kaçalım buradan. Arabamızı alacağız, ondan sonra Mami ile kapışacağız. Büyük bir iddia belirle.
Üstünden geçeriz.
O kadar. Gireyim iddiaya.
Bir.
Bir kilo baklavasına.
Kim kazanırsa diğerini Serdar videosunda olduğu gibi ha ha ha.
Mami, Sefa tampon çok sağlam ha.
Öldür öldür. Lan kapı.
Ayağım kaldı, ayağım. Emre ayağım kaldı.
Emre abi. Ben bunları alıp gidiyorum.
Tamam sen git abi.
Şaka maka bir yana. Asıl olay şimdi başlıyor. Araba İslam abiye teslim ettik arkadaşlar. Ya Allah.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Arabayı bitirip sahile getirmişler. Normalde dükkanda teslim ediyorlardı. Artık benim araba nasıl bir şey olduysa sahile getirmişler. Farklı bir yenilik deniyorlar şu an. Arabayı birazdan hep birlikte göreceğiz. Geldik ha. Aa Berkay. Mavi mi yaptılar? Oğlum bırak, bu yüksek model araba bu değildir ya. Bu değildir oğlum. Oğlum bu ne lan? Abi ne yaptın sen bunu böyle? Abi bu yüksek model araba değil mi?
Senin araban abi.
Benim araba mı? Benim arabayla alakalı bir şey kalmamış ki bunda. Gerçekten şaka yapmıyorum.
Beğendin mi?
Vallahi billahi çok beğendim, yemin ederim.
Ben de tebrik ederim.
Seni de tebrik ederim. İçine bakın, bu benim arabam mı? Ondan emin olamadım.
Bakalım.
Atla bebeğim.
Tamam.
Gel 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 gel. Asıl arabası geliyor.
Ara, araba benim, araba benim.
Asıl arabasını getirin. Kapat gözünü. Geldi geldi.
Araba benim. Nereden anladın diyeceğiniz var. Koltuklar benim, göğüs, iç detaylar bende.
Ama bir, bir şey söyleyeceğim.
Araba benim, doğru.
Bak bunu niye yapmadık? Araba kapıları de söktak olur diye, insanlar kazalı değişenler diye buraları kaplamıyoruz. Buraları kaplamama sebebimiz o.
Gerçekten çok iyi.
Orijinal bıraktık onu.
Bu arabayı kaç günde yaptın?
Tabii.
Üç günde.
Üç günde bu hale geldi araba. Demek ki bir haftalığına bıraksaydım ne olurdu?
Eğer elli bin like atarsanız benim arabanın tekeriyle üst kapıda çıkacağım. Haydi bakayım.
Eee. Kardeşim bak, hepiniz şimdiden arabama gözü diktiniz. Daha yeni yaptırdım.
Allah rızası için.
Arabamdan uzak durun. Ben bir kere binebilir miyim?
Tamam bir tur at gelsene.
Tamam bir
Jantlar falan uyumlu mu? Dönüyor mu? Güzel mi?
Üf, üf.
Dene dene.
Yanar dönerli.
ver yanı ver.
Gelsene kamera, bir şey söyleyeceğim. Eğer bu videoya yemin ederim size, aha Emre de burada, elli bin like gelirse bu arabayı Kıbrıs'ta on dört metre yükseklikten aşağıya ben bu arabayı atmazsam,
Gel aşağı kalıyor.
Şerefsiz adamım.
bak sizden rica ediyorum Allah rızası için elli bin like'ı çökertin.
Bir dakika bir dakika.
Eğer on dört katlı binadan aşağı atmazsa, ama Sefa bu videoyu izlediğinde anlayacak.
Yok on dört kat değil.
Tamam, bu araba olmasa bile arkadaşlar bir tane araba on dört katlı yerden atacağız. Siz beni anladınız.
Hadi he. Hadi he.
Yapın bak neler yapıyoruz Kıbrıs'ta.
Metre.
on dört metreden aşağıya bırakacağım.
Tam on dört metre. Abi bunu beş metreden de atsan.
yüz bin like. yüz bin like.
Tam yüz bin like. Gel gel gel. Suya düşüreyim. Atmadan suya düşürelim. Gel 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 gel. Yo bu. Biraz daha gel desem suya düşüyordu.
Araba gerçekten hoş olmuş. Elleriniz dert görmesin.
Allah razı olsun. Gece gündüz bunun için çalış.
Şu şu meydan okuma abi beş yüz beygir yaptınız mı motoru?
Evet. beş yüz yirmi beygir.
İyi. Şimdi Mami Emen'le büyük iddialı yarışımız başlıyor. İddiayı birazdan duyduğunuzda şok olacaksınız. Haydi yarışa geçelim.
Hadi geçelim.
Neler hissediyorsun?
Geldik İstanbul'dan. Şu an memleketteyiz.
Yarış için Adana'yı seçtik. Trafiğe kapalı bir alandayız şu an. Bizim ekip var sadece. İleride finish çizgimiz. Arabalar burada. Kazanan kaybedenin arabasına istediğini yapabiliyor.
Yok ben istemiyorum. Ben kaybettim.
Ben onu istiyorum. Bak senin araban daha hızlı.
Yarış falan yapmıyorum.
Normalde kısa mesafede daha hızlı.
Kanka ben arabayı yeni yaptırdım. Niye direkt arabama bir zarar veriyorsun ki? Adam akıllı bir şey bulak. Ben de senin arabana zarar vermeyeyim. Ateşkes imzalamadık mı? Bak ne güzel arabamı yaptırmışsın. Senin arabanı bak çok güzel yaptırdık. Zarar vermeyelim artık birbirimize. Yok arabaya istediğini yaptır. Ne yapacaksın? Alıp parçalayacaksın mı arabayı? Yeni daha dün aldık getirdik.
Arabayı yaptırdık ama sen bu arabayı çok sevdin.
He.
Herkes de çok beğendi.
He.
Zamanı geldi, anladın mı?
Yok abi ya. İşte.
Artık zamanı geldi.
Kanka yapma ya.
Ben kazanırsam Mami'nin arabasının içine tezek dolduruyorum. O beş koltuklara.
Ya yok kanka yapma ya.
Sen, sen ne yapacaksın?
Kardeş.
Yenersin ki sen beni. Koskoca iki bin motor arabayla bir dört arabayı yarıştırıyor ha. Vallahi bence sen yenersin.
Ben yenersem ne yapacağım?
Ne yapıyorsan yap. Düşün söyle. Ben dedim.
Benimki sürpriz.
Sürpriz olmaz. Bak ben yiğitçe söyledim, mertçe. Arabaya tezek dolduracağım. O deri, bej rengi koltuklar <laughs> rengi olacak artık.
Tamam ben de tezek dolduracağım lan. Ama kardeş.
Gırtlağa kadar mı?
Yok kanka ya.
Ben de tezek dolduracağım diyor ya. O anda da yenileceği geliyor aklına. Ya yenilirsem.
Ha ondan.
Ya yenilirsem.
Bir kürek birbirimize atar. Kokar zaten oğlum, çoluğumuz çocuğu ayıp. Hasta olur çocuklar. Fazla abartmayacak şekilde atma diyorsan tezek atma kabul.
İyi olan kazansın dostum.
Kazansın.
Bir cugara ver bana, ver bana, ver bana. Bak dumana.
Dumana.
Yenersem güzel şeyler planlıyorum. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Bırak yarışı arkadaşlar. Mesafe biraz kısa.
Sefa!
He!
Tekerle üstüne çıkma var mı?
Ya ayıp ödüyorsun ha.
Peki direksiyonu kırıp adamı vurup sağ tarafa atma var mı?
Öyle ölmem ya. Pompalıyla vuram.
Tamam yok tamam öyle yok tamam.
Bak Mami önüme kırmak yok ha.
Tamam.
Arabanın kayışı görünüyor lan Mami.
Nasıl kayışı?
Veya kayışı görünüyor.
Kötü bir şey mi?
Bujiler meme yapmış.
Arabamı kötüleme.
Üç, iki, bir başla. Haydi oğlum.
Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Gitmiyor. Niye? Niye gitmedi?
Niye bıraktın?
Vites P'ye geçirin, motoru çalıştırın diyor. Motor söndü. Gitmiyor.
Ne oldu, bir şey oldu onlara.
Niye? Niye gitmedi?
Aa, arabası mı bozuldu acaba? Vites mi karıştı? Ne oldu lan?
Motor söndü.
Bir şey oldu onlara ha. Kafa kafaya da gidiyorduk ha. Ne oldu? Araba mı bozuldu acaba Mami'nin? Hareket ediyor. Ne oldu kardeş?
S'de giderken kapatıyor.
S'de o kadar gidemez zaten uzun mesafe.
Vites mi atmamı istiyor acaba?
He işte kendi bağırır yani, kesiciye girer. Ama iyi de ha kafa kafaya. Ama var ya şoförlük çok önemli ha. Yoksa bunlar bizi şoförlükten kazanıyoruz.
Toz eder toz arkadaşlar.
Arabalar ufak bir arıza verdi. Vites arızası. Tekrar kalkış yapacağız hemen. Terledi. Ustayla konuşuyor. Arabası bozuldu diye terledi. Ne oldu? bir milyon dolarlık araba mı bozuldu? He böyle işte iki yüz milyarlık arabayla terletirler adamı.
Ben böyle bas.
<laughs> Sorun çözüldü galiba. Vites S'ye almış. Tamirci D'ye atmasını söyledi. D'de de inşallah daha kötü gider arabası. Ve kazanan ben olurum.
Bir, iki, üç, bas!
Altına giriyordum. Geliyor mu lan onlar? Oha! Oha geliyorlar! Geliyorlar! Lan! Yetişiyorlar lan! Yetiştiler!
Anasını avradını ya.
Abo! Ve kazanan Sefa Kındır.
Birden gaza basmadım ya. Anasını avradı.
Son anda yetişiyorlardı arkadaşlar.
Arabasına tezek dolduruyoruz.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kardeş ben birden gaza basmadım. Bir daha yarışak.
Hadi lan yenildin. Sonradan sonraya yetişiyordun ha. Son anda geçiyordun da son anda kurtardın.
Bence bir daha yarışak.
Yok yok öyle bir dünya yok. Evet geçmiş olsun tezek sahnesi için. Mami Ömer'imizi ağırımızı alıyoruz. Memlekete rezil oldun oğlum kafandı. Arkadaşlar elimizin emeğiyle kazandık. Mami de sağ olsun kardeşim kendi gönlü rızasıyla bu yanına çekmiş arabayı. Morali çok bozuk ama gelin biraz teselli edelim.
Telekom'dan arıyorum.
Zamanı değil arabama dolduruyorlar de.
Arabaya dolduruyorlar.
Hemen ile ev internetinizin hızı için aramıştım.
En hızlısı neyse onu yapın. Şu an çok acil bir işim var. Video çekiyorum. Dön dönüş yapacağım size. Beni bir saat arar mısınız tekrardan?
Müsaitseniz isterseniz kısaca bilgisini verelim.
Yok vallahi çok acil çekimdeyim şu an.
Teyzen de yanına direkt yanaşmışsın. Taze sıçılmış mı istersiniz yoksa kuru tezek mi?
Kuru.
Kuru da sonradan kokusu geliyor ama.
Yaş olsun o zaman.
Tamam.
Ara mesafeyi bu kadar kısa tuttunuz. Biraz daha adamı ileriye gönderseydiniz sizi geçseydim.
İyi ki öyle bir şey yapmadım. Sonradan sonra yetiştin. Benim iç kameradan izle. Altıma yaptım arabanın içinde geçersin diye. Altıma. Videoda izlersin.
Biraz daha uzakta olsaydı benim şeyini görürdün. Sen onu bilerek yaptın.
Aynen. Çünkü kalkışta arabası arıza verdi biraz önce. Tekerler çok büyük olduğu için şanzıman hatası verdi. Bu tekere göre ayarlı değil bu arabanın orijinali. Çamur Arabası oğlum bu, sen asfaltta hangi aklınla yarışıyorsun? Offroad arabası bu, manyak.
Kandırdım seni.
Ben gidiyorum.
Nereye? Dur kürek geliyor, bekle.
Şey, tamam hemen atayım de kardeş.
Ama.
Bitsin kardeş.
Peki sence sen niye yenildin?
S'de gidiyordum. D'yi aldım. D'de de S'deki kadar hızlı kalkmadı. Sonradan hızlandı. Yarış bitti.
Ben öyle bir helalim oğlum, ben bu köyün çocuğuyum ama ben her şeyin hesabını kitabını oran orantısını kurdum. Köyümüzde iyi ki teze tarlamız var. Burada olmasa tüm videoların finalini nasıl yapar? Her videoda buraya geliyor.
Sefa Bey.
Ay!
Sefa Bey.
Kokla.
Göster.
Arabam bir hafta boyunca böyle kokacak bak bunu.
Bir şey söyleyeceğim. Sefa çok atma lan. Ya yapma kardeş. Koltuklar beş gerçekten iz kalır ya.
Harbiden kalır. Arkadaşlar bir deneyebilir misiniz, koltuklarda oturunca iz kalıyor mu?
Ben denemek istemiyorum.
Şöyle biraz daha böyle. Birazcık daha üstüne yaş diyelim, karışım olsun. Evet, ineklerimiz nerede? Taze sıçılmış.
Yok yok. Kardeş yapma ya.
Ay. Uf. Bunu Mami'nin oturduğu yere atacağım.
Aha.
Ay. Bu videoya yüz bin like gelirse tavana kadar tezek dolduruyoruz Mami'nin arabasına.
Gel bir şey. Ben bir daha videolarda arabamı göstermiyorum. Biz barış imzalamıştık. Hemen barışı bak ilk videodan bozuyorsun.
Bir daha senin arabana da binilmez. Hepinize sevgiler. Şuradan kanalımıza abone olun. Şuradan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Pusuların devamı için like'ları çökertin. Yorumlara da sıradaki videomuzun ne olmasını istiyorsanız yazın. Haydi sevgiler.